Ama bak kimse yok kimse. Şayvan'la geri zekalısı yukarıda ne yapıyorsun? Şayvan'la geri zekalısı. Yukarıda bokum var. Madem yukarıdasın, bizim savaştığımızı görüyorsun. Başlasana ejdere. Aptal. Beyinsiz. Hak ediyor ama hak ediyor. Bunu yazmayı hak ediyor bence. Herkese selamlar arkadaşlar. Ryze aldık. Ryze'la bir gameplay atacağız ama bu build'imiz bir tık değişik. Ryze'a biraz gidebilecek bir build yaptım aslında. Ee, yapacağım daha doğrusu ilerleyen dakikalarda. Şöyle güzel güzel bir Teemo ölümü gerçekleşti ama Teemo'nun zehrinden biz de yedik. Nasibimizi aldık. Şimdi Ryze'a şöyle bir item dizeceğim. Mana şampiyonu olduğu için ben de dedim ki Ryze'a şöyle bir tank yapalım. Tüm itemlerimiz tank olsun ama bize mana da versin. Aynı zamanda. Şimdi karşımda Teemo var. Bir yandan e, mana veren yeteneklerin, daha doğrusu itemlerin hepsi zırh da veriyor. Ama büyü direnci vermiyor ne yazık ki. Ben her şeye rağmen Teemo'yla büyü direncim olmadan kapışmayı sürdürmeye devam edeceğim. Onu bir şekilde bu lane'de rahat verdirtmeyeceğim. Devam edelim bakalım. Teemo iyi de hasar yiyor yalnız ha. İkinci seviyemiz güçlü Teemo'dan. Tabii Teemo biraz beceriksiz. Oyuna girerken dedim ki remake atalım arkadaşlar. Ben dedim mid main'im. Üst koridorda oynayamayabilirim karşımda. Israrla dediler ki yok da şunu tutalım bir. Güzel bir tane daha. Son bir, son bir, son bir. Güzel, güzel, güzel. Israrla dediler ki e, biz devam edelim. Ya dedim bak yapmayın. Remake atalım. Yeniden kurulsun. Yok yok oynarsın. İyi. Tamam. Üst koridora geçtim. Ve başladık. Şimdi build'imizin dizilimi aynen bu şekilde olacak. En son bir e, Amarant belki bir çıkabilirim. O da e, Akali'nin yüzünden. Aynı zamanda Teemo'nun yüzünden. Ama bu build'i bozmayacağım arkadaşlar. Bu build'i bozmayacağım. Böyle devam edeceğim. Bilginiz olsun. Burada yapmış olduğum tek hatam deminden beri aklımda bir türlü dillendirmedim. Şimdi çıkacak içerinden güzel. Bir tane daha vurursak süper. Bir daha yaklaşırsa ben onu bence öldürürüm. Şöyle bir tane daha sek. Güzel. Güzel de sekti. İyi, beş seviyede olduk. Ee, dem iki, ikidir buraya gidip geliyorum. Şeyi unutuyorum. Şunu lan gelmeseydin ama dur. Ben bunu ultimde çal- güzel, harika. Ultiyi bozmasa, şu bozulmaması lazım abi ulti. Ulti bozuldu mu Ryze'ın hiçbir anlamı kalmıyor gerçekten. Yani özellikle bu savaş aralarında. Hep gideceksin yani, usulsi bekleyeceğim, pusu kuracaksın. Ultin kimse olmadığı yerde atacaksın, gireceksin falan filan. Takım için uğraşacaksın. Ama bireyselde hiçbir şey yaramıyor. Ulti ne yazık ki.
Şeyi ulan gene unuttuk ya. Şu tarayıcı almam lazım team olan kaynaklı. Neyse. Artık bir dahakinde aklımıza gelirse alacağım. Çimde pusacağım. Çimde pusarsam güzel bir tane daha. Ulan büyü direncimiz yok ya. Çok da fazla vuruyor. Büyü direnci olmayınca. Şurada oraya bak, tarayıcı olsa onları kırardık da tarayıcımız yine unuttuk almaya. Her seferinde unutuyorum. Neyse, bayağı da minyon birikti. Şunları bir temizleyeyim en azından. Öf, çok güzel ya sekmesi. Hızlı minyon temizliyor Ryze. Gel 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 gel. Gel hele. Kaçtı. Biraz kule şey içinde duracağım. Çim içinde duracağım da orada o tarafa da giremiyorum. Görüşüm var ama orada onun mantarları var. Şunu alsam yaklaşırsa ben onu döveceğim zaten. Sektire sektire dövüyorum şu anda da. O farkında değil. Yalnız mid de dife gidiyor bu aralar. İtem alma zamanım geldi. Buraya ne ara koymuş anasını satayım. İşte şey olsaydı tarayıcı. Tarayıcıyı unutuyoruz almaya. Şimdi bir gideyim, bir base atayım. En azından şu şeyi alayım. Öyle geleyim bir daha. Yukarıda işler sıkıntı belli. Samira falan problem herhalde. Şu ormancıların e, mavi ve red hastalığına artık sinir olmaya başladım gerçekten. Yani gerçekten sinir olmaya başladım. Şu Teemo da kanser ediyor bir yandan beni de. Kanser olma sebebim ormancıların şu mavi red, e, ormandaki yaratıkların, kuşların avla, bak bak mide bak mide. Bak mide geldi. Ne yapıyor orada? İnşallah kill vermezler. Şunu alsak. Şu sebepten dolayı, çünkü yanda fight oluyor, adam ısrarla kuşlar alıyor. Ya alırsın alırsın, acelenle alırsın. Gel fight'tan bir kill al. Oradan bir para al. Oradan bir altın al. X P al. Git sonra kes, adamı rahatlat. Kendini rahatla. Kill'i sana kalsın kalabiliyorsa. Kalmıyorsa adama ver. Ama ne yazık ki adam orada, dünya yanıyor. Adam umurunda değil. Şu Teemo da vurdu bayağı. Ha. Güzel. Ölmesek iyi. Ölmesek iyi. Şunun zehirlenmesine karşı bir şifa etkisi lazım ya. Eksik. O eksik. Bir tane böyle item olacak. O zehri hemen kapatacak. Şurayı iterim herhalde. Eğer kule altı yaparsa bir... Aha. <laughs> Bunu bekliyordun. Bunu bekliyordun. Ama oyunculuk konuştu. Hos. Zehrine öldük. Öldük sayılmaz. Devam.
Yine koridordan devam edelim de şu Teemo hasarın farkında aslında. Şarjımın da yüzde yirmi. Neyse devam edelim. Teemo hasarımın farkında. Ulan gene, gene unuttuk ya. Tüh. Şu şeyi hep unutuyorum. Aklımda bir türlü. Base'e gidiyorum, item alıyorum. Kafamda item var ya. Tarayıcı almayı unutuyorum. Bak yedik burada. Bedava kill vermek istemiyorum yalnızca. Tek istediğim o. Ah be ah. Bedava verdik işte. İstemediğim oldu ne yazık ki. Bir tane alma almam lazım. Bir tane büyü direnci şart. Şu Amarant'ın alt temini alsam o yeterli olur. Şunu yakaladım mı seni o bence şey tamam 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 güzel. Samira yukarıdan geliyor. Ulan bak bak adamların ormancısı, mitleri her yere geliyor. Bizimkiler hiçbir yerde yok. Benim ormancı, ormancım base'de, midde Allah'a emanet. Şuraya doğru bir gidelim de Teemo tam pusu kurmuş oraya. İndirir miyiz? Kaçmazsa yakalayacağız. Biraz hasarımız düşük şeye göre ama bak kimse yok kimse. Shyvana geri zekalısı yukarıda ne yapıyorsun? Shyvana geri zekalısı. Yukarıda bok mu var? Madem yukarıdasın, bizim savaştığımızı görüyorsun. Başlasana ejdere. Aptal. Beyinsiz. Hak ediyor ama hak ediyor. Bunu yazmayı hak ediyor bence. Öküz. Aşırı derece beyinsizler ki Yuumi bile artık benim içimde duruyor. Hani taşıma ihtimalimi düşünüyor. Belki falan diye. Şuradan şunu çıkartırsak güzel. Akali çıktı. Aslında A P hasarları ikisinin de yüksek Akali ile Teemo'nun ama pek de A P hasarından e, rahatsız değilim işin gerçeği. Daha çok Samira'nın vermiş olduğu hasardan daha çok rahatsızım ama oyunda dokuza yirmi altı, yani ne kadar tutabiliriz? Çok zor. İmkansıza yakın bir şey. Bir tane yanımda hasarım olsa tek başına oynamak böyle bir şey maalesef ki. Maçta tek başına oynuyorsun. Almış olduğum altı kill'in dokuz kill'den altısı benim, üçü de herhalde diğerlerinin muhtemelen. Şu işe bak, şaka gibi. Samira'yı bir kıstırsaydık, yakalasaydık iyi olacaktı ama bak teslim ol veriyor. Vermeyeceksin. Yok vermeyecek. Oynayacaksın. Madem bu puşluğu yapıyorsun, cezasını çekeceksin. Köpek gibi sonuna kadar bekleyeceksin. Burada bir savaş çıkacak şimdi ama hasar da yetmiyor ki o tarafa ya. Tank çıktık ya. Yüksek burst bir hasar yok. Akali iyi aslında, bak bak. Şu yakalarsak neyse. Allah'tan beş kişi arasından ultim çalıştı. Kimse bozmadı. Allah'tan ki. Şaş şaşkınım yani bu duruma. Yuumi içinden çıkmıyor aslında. Bu maçı yine taşırdık bak. Bay adamları iyi dürtüyorum şaka maka. Bak bunu çıkartalım. Çıkartalım artık. Jhin aptalsın ya. Jhin aptalsın sen ya. Jhin sen aptalsın ya. Beceriksiz. Shyvana'da doğu.
Adam doğarken ilk başta sola gidiyor. Ne var solda? Ne var? Haydi bire bakalım, bismillah. Yeniden tekrar devam edeceğiz. Bak iki kişiler, üç kişi baronda, bizimkiler ısrarla yürümek istemiyor. En azından şu attığı ultiye bak, kafayı yiyeceğim. Attığı ultiye, ultiye bak. Bak ultiyi attı, kullanamadı, kullanamadı bile. Stun için atsa diyeceğim. Stunlık bir durum yoktu. Adamı görmüyordu zaten. Görmediği yerin üstüne nasıl, nasıl ulti atacak? Saldıracak amacıyla attı desem. Adamlar zaten gerideydi. Çok geriden attı ultiyi. Bu kadar beyinsiz. Adamlar ikinci baronunu aldılar. Atlasa ölür o, o da korkuyor atlamaktan. Ben iyi dürtüyorum. Aslında bak Akali'nin canı bayağı az. Daha da azaldı. Tutarız onu da. E atamıyorum ya. Menzil yetmiyor. Beni araya aldıkları zaman zaten üç kişi hemen dibime, güzel biri gitti. Bak Jhin'e bak Jhin'e. Allah'ım kafayı. Dolaşıyor orada ya. Dolaşıyor ya. Dolaşıyor da. Niye Yuumi benim içimden çıktı ki anlamadım onu da. Özürlü. Şu Jhin'e bir baksanıza. Bak bak. Bak. Jhin'in hareketlerine baksanıza. Aptallık kokuyor. Adam ilk defa eline telefon almış muhtemelen. Ve oyun indireyim demiş. Telefon test edeyim demiş herhalde. Aptallık abidesi ya. Başka hiçbir şey değil. Skorlara bakalım. altı dokuz, bir altı, üç yedi, iki beş, sıfır beş, bir altı. Hepsini abi. Rakip, rakip takıma destek olmaktan de hepsini rap, reportla. Verdiğim hasar en yüksek hasar bende. Karşı takımda da Samira'dan sonra en, en yüksek hasar bende. Neyse, yapacak bir şey yok.